Evet arkadaşlar, sizlerle yepyeni bir video gelin gençler. Bu videomda sizlerle birlikte YouTube Studio'su inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, YouTube Studio'su giriyoruz. Mesela arkadaşlar, toplam abone sayısı. Burada arkadaşlar toplam abone sayısını görebilirsiniz. otuz beş abonem varmış mesela. Arkadaşlar bunu mesela YouTube Studio's'ta göremediniz ya, hemen YouTube'a gelin. Kanalınız deyin. Buradan abone sayısını görebilirsiniz. Mesela arkadaşlar ben otuz beş abone olmuşum. Arkadaşlar ne olur bu otuz beş aboneyi biraz yükseltelim. Arkadaşlar sizden çok istiyorum. Neyse. Sonra YouTube Studio'su gel geleceğiz. Mesela arkadaşlar buradan e, burada arkadaşlar yorumlara bakabiliyoruz. Mesela arkadaşlar böyle böyle kişiler yorum yazıyor arkadaşlar. Siz sakın böyle kişilere uydanıp böyle çok e, kötü olmuş, iğrenç, böyle arkadaşlar saçma sapan yorumlar yazmayın arkadaşlar. Bu yani bu yani bu kişiler e, e, ne bir gün cezalarını çekecekler arkadaşlar. Neyse. Ondan sonra biz devam edelim. Mesela buradan görüntüle buradan görüntülenme sayımızı, buradan gösterme tıklama oranını, ortalama izleme süresini buradan arkadaşlar inceleyebiliriz. İçeriklere bakalım. Mesela arkadaşlar içeriklerden de böyle YouTube böyle videonuzu inceleyebilirsiniz. Shorts, canlı vesaire vesaire. Bu da analiz. Buradan analizlerden de normal görüntülenme sayısı. Mesela ben de altı yüz doksan bir görüntülenme. İzlenme sayısı altı virgül bir olmuş. Abi art, altı abone sayısı arkadaşlar, size de çok teşekkür ederim. Mesela yorumlar, böyle çirkin yorumlar var. Ben bunların hepsi dislike atıyorum. Yani arkadaşlar burada da para kazanma yolları var. Ama siz siz ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Zaten arkadaşlar bin abone ve bin izlenmeden sonra geliyor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.